Nedret Ersanel, Şeytan kumaşının terzileri. Herkes Biden'la Amerika'ya önlem almak için pozisyon güncellemeleri yapıyor. Bütün dünyada bir dalgalanma var ve başta AB, Rusya, Körfez, Orta Asya tek tek takibi zorlu hareketlilikler yaşıyorlar. Biden daha Oval Ofis'e oturmadı ve kabinesinin bile ancak birkaç ismi belli. Dahası alınmış, açıklanmış herhangi bir ülke veya bölgeye yönelik karar politikada ortada yok. Ancak Profesör Süleyman Seyfi Öğün'ün metaforunu çalarak söylemek gerekirse illa elbiseyi görmeye, giymeye de gerek yok. Dikilen elbise için çıkarılmış patron da durumu anlatabilir. Benim ekleyeceğim kumaşa, makasa ve terziye de bakmak gerektiği. Şeytan kumaşı vardır ve onu doğru yerinden tutarsanız Biden iktidarının belli sabitleri üzerine şimdiden kalem oynatmak mümkündür. Biden'ın açıkladığı ilk kabine üyelerine bakarsak, yani Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan. Adı geçenlere baktığımızda muhtemel Savunma Bakanı dahil ve elbette Başkan Biden'la birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu politikasında önce şunları göreceğiz. Türkiye'nin bölgedeki müdahalelerinin önünü kesmek isteyecekler. 1. Riyad ve Kahire'nin başına insan hakları ve demokrasi üzerinden çökecek Washington. Tabii gerçekten bu değerleri benimsedikleri veya Amerika döngü düsturuna uygun Amerikan değerlerini diriltmek için değil. 2. Malum 2015 yılında hayata geçirilen ama Trump yönetimiyle ezilen İran nükleer anlaşmasını tazelemek. 3. Birleşik Arap Emirlikleri'ne söz verilen gelişmiş savaş uçaklarının satışının tamamlanması. 4. Yemen'deki savaşı bitirmek. 5. Mısır'la ilişkilerin ve 6. İsrail'le ilişkilerin birbiriyle etkileşimi kontrol edilerek elden geçirilmesi, yani bizzat daraltılması. 7. Filistin ve İsrail'i masaya yeniden oturtma ve Netanyahu'nun hırslarını kısıtlamak. 8. En somut ve taze örnek olarak Amerikan küresel savaş düzeninin kuvvet komutanlıklarından olan EUCOM ve AFRICOM'un birleştirilmesi. Bu özellikle Libya genelinde Mağrip, Afrika artı Akdeniz üzerinde Avrupa ile birlikte yeni bir planı hayata geçirmek demek. 9. En belli Transatlantik İttifak'ın ve NATO'nun bu yeni düzene göre ihya edilmesi. Elle tutulur ilk işareti Biden ayarlı NATO reform planını ortaya çıkışı. 140 maddelik ve 30 ülkeye teslim edilmiş bu plan Aralık ayı başında Brüksel'de masaya yatırılacak. AB ile işbirliğini kim bilir ortaklığı açık ve resmi teklif eden bu plan Türkiye'yi rahatsız edecek. Ve Türkiye deyince 10. Türkiye'nin bölgedeki müdahaleci politikalarına sert bir çizgi çekilmesi.
Tabii bu politikaların başa tayağı Rusya'ya yönelik olanlardır. Hiç kuşkusuz Türkiye'yi etkileyecek bu saldırı ayrı yazı konusudur. En azından şunu not edelim. Putin dönemini bitirmek gibi genel kasnağa gerilen bir akından söz edebiliriz. Ankara hangi cepheleri tahkim ediyor? Bu gelişmelere özellikle de Türkiye'yi içeren önlem maddesine ilişkin ilk atıf yapılacak olan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Devlet Başkanı Putin arasında gerçekleşen son telefon görüşmesinden aktarılanlardır. Suriye'deki ihtilafın sona erdirilmesi için de Dağlık Karabağ'da olduğu gibi hızlı ve somut adımlar gerektiğine dikkati çeken Cumhurbaşkanı Erdoğan, Libya'nın birlik ve bütünlüğünü korumak için de hem siyasi hem askeri görüşmelerde Türkiye ve Rusya arasındaki işbirliğinin sürdürülmesi gerektiğini ifade etti. Bir başka gelişme yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Suudi Arabistan Kralı arasındaki görüşmedir. Müstakbel Dışişleri Bakanı Blinken'ın Kaşıkçı cinayetine ilişkin tutumu biliniyor. Keskin bir duruş bu. Görüşmede bu konu gündeme gelmiş olabilir. İran konusu da her iki ülkenin önem atfettiği bir diğer bölgesel mesele. Riyad veya İsrail'in nükleer anlaşmanın yeniden hayata geçmesine yönelik müdahalesine ABD izin vermeyecek. Bu Suudi Arabistan'ı rahatsız ediyor. Kral Ankara ile konuşurken Veliaht Prens Selman'ın Netanyahu ile görüşmesinin anlamlarından biri de bu. Hatta İsrail'in şu sıralarda Trump yönetiminden İran'a yönelik saldırı beklentisinin sebebi de bu. Biden'a siyaseten toparlanmayacak bir İran enkazı miras bırakmak. Bu bağlamda Kral Selman'ın Türkiye'ye açtığı telefonu bir davet sayabiliriz. Hem ilişkileri toparlamak hem de Biden'a önlem almak. Burada da bitmiyor, Körfez ülkeleri başta yine Arabistan, Katar'la ilişkileri düzeltmek istiyor. Bir yere varır mı bilinmez ama burada da arabulucu olarak Ankara'nın yardımı aranıyor. Gel gelelim bu açılım denemesinin Birleşik Arap Emirlikleri ve İsrail, İsrail'e imzalanan anlaşmalar ve onlar kadar sıkıntılı olmasa da Mısır sorunu var. Şu söylenebilir ve doğrudur. Ankara ve Riyad'ın bölgedeki toplam ağırlığı adı geçen ülkeleri hizaya getirebilir. Hatta Suriye'de de etkisi olabilir. Nasıl bir rasyonalite ile hayata geçer şimdiden bilemeyiz ve kefil olamayız. Ama vakalarda bunlar. Biden politikaları dertler kadar devalar da ortaya çıkarabilir. Ama Türkiye'nin Avrupa ile ilişkileri, Rusya ve Orta Asya ile ilişkileri cerrah hassasiyetiyle ele alması gerekiyor. Bu bağlamda son alıntı şu olsun. Sayın Putin'le dün akşam bu konuları etraflıca konuşma fırsatı bulduk. Rusya, Türkiye, Azerbaycan'la birlikte bölgede barışı egemen kılmanın adımlarını atmış bulunuyoruz. Bunu daha genişletme şansımız da var, bunları da görüştük. Üç ülkenin dışında bölge ülkeleri içerisinden dördüncü, beşinci ülkeleri de buna katmak suretiyle buradaki süreci çok daha farklı bir konuma getirebiliriz.
Bu batı-doğu ve kuzey-güney yönlerinde bir hat. Dördüncü olarak Pakistan ve beşinci olarak Özbekistan oyuna katılabilir. Tabii bu YPG görüşmesi izah edilebilirse. Bu coğrafyanın Biden iktidarının en güçlü yükleneceği bölge olduğunu bilmemiz gerekiyor. Nedret Ersanel. Burhanettin Duran. Batı'nın Türkiye ile yeni angajmanı. Batılı liderler Türkiye politikalarında yeni bir yol ayrımına doğru gidiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, geleceğimizi Avrupa'da görüyoruz diyerek ve ABD ile stratejik işbirliğine vurgu yaparak yeni sayfa açma istekliğini gösterdiyse de Batı cenahında belirsiz ve farklı önerilerin rekabeti devam ediyor. Baskılama, cezalandırma ve yeni bir çerçevede işbirliği kurma önerileri tartışılıyor. Aralık ayındaki gelişmeler bu konuya dair ilk işaretleri verecek. Biden yönetimi şekillenirken Washington'ın S-400'lere ilişkin olarak katsayı uygulamaya koyup koymayacağı, içeriğinin ne olacağı bekleniyor. Trump gider ayak zayıf yaptırımlarla geçiştirir diyen de var. Dosya Biden'a kalırsa daha başlarken Ankara ile ikili ilişkileri germeyi tercih etmeyeceğini öngören de mevcut. Yine Fransa 10-11 Aralık AB Liderler Zirvesi'nde Ankara'ya yaptırım için bastırıyor. İrini Harekatı çerçevesinde Alman Hamburg gemisinin Türkiye bandıralı ticaret gemisini aramadaki hukuksuzluğa alet olması Berlin'in de Ankara'ya mesaj verdiği şeklinde algılandı. Obama'nın ikinci döneminden itibaren Batılı liderler Erdoğan yönetimindeki yeni Türkiye ile nasıl bir angajman kurulması gerektiğine dair çalışacak politikalar üretemediler. Bu başarısızlığın arka planında Türkiye'nin değişen jeopolitik dengelere uygun olarak milli çıkarlarını temin etme yolunda sergilediği aktivizmi ve iddiaları kabullenmemek bulunuyor. Aslında eski günlerden kalma tedip etme yaklaşımıyla birçok seçeneği denediler ve başarısız oldular. Batılı liderlerin 15 Temmuz darbe girişimi karşısındaki tavırları ve PKK-YPG'ye verilen destek Türkiye ve Batı İttifakı arasındaki güveni en çok zedeleyen hususlar oldu. Yine de Trump dönemi lider diplomasisi sayesinde Türk-Amerikan ilişkilerindeki sorunların en az hasarla yönetilmesini mümkün kıldı. 2013 sonrasında AB başkentleri de çok sayıda hata yaparak müttefiklik hukukunu yıprattı. Neyse ki Alman Şansölyesi Merkel'in ortak stratejik çıkarların farkında olan uzlaşmacı yaklaşımı şimdilerde Fransız Cumhurbaşkanı Macron'un bayraktarlığını üstlendiği Türkiye'yi baskılayalım fikrinin hayata geçmesini önledi. Bazı Avrupa ülkelerinin bencil çıkarları için Türkiye-AB ilişkileri feda edilmedi. Ancak Doğu Akdeniz, Libya ve Kıbrıs dosyaları etrafındaki gerilimler hala masada ve sahada.
Fransa, Yunanistan ve Güney Kıbrıs'ın maksimalist ve uzlaşmaz talepleri AB üzerinde yük oluşturuyor. Yapılması gereken öncelikle gerginlikleri dondurarak Türkiye ile Yunanistan arasındaki anlaşmazlıkların diplomasi yoluyla çözümüne destek vermek. Türkiye'nin Avrupa'nın ötekisi olarak kodlanmasını durdurmak. Yaptırımların başta Almanya olmak üzere AB ülkelerinin de ekonomik çıkarlarına zarar vereceğini görmek. Ankara'nın Doğu Akdeniz'i barış ve işbirliği alanına çevirme yönündeki kurucu önerisine kulak vermek. Batı başkentlerinin bugünlerde Türkiye ile ilgili düşebileceği temel bir hata var. Biden yönetiminin Transatlantik İttifakı restore etme niyetinin bazı AB ülkeleri tarafından Türkiye'yi baskılamak için kullanılması ihtimali. Türk ekonomisini hedefleyerek ABD-AB bloğunun Ankara'ya bir tür kuşatma uygulaması. Bazı Avrupalı bakanların Biden'dan beklentisi olarak gündeme gelen bu yaklaşım, Batı İttifakı'nın en büyük stratejik hatası olur. Biden'ın 2019'daki bir mülakatında açıkladığı, muhalefete destek vererek demokratik yolla Erdoğan'ı devirme fikrinin seçim döneminde kalacağını umuyorum. Dünyanın yeni jeopolitik gerçeklikleri Türkiye ile çıkarları ortaklaştırmaya dayalı yeni bir angajmanı gerektiriyor. Biden yönetimini Avrupa, Çin ve Rusya dosyalarında zorlu süreçler bekliyor. Demokrasi platformu kurarak Çin ve Rusya'nın sınırlandırılması kolay değil. Pekin, geçenlerdeki ASEAN zirvesiyle hazırlığını gösterdi bile. Dahası Biden yönetiminin ABD'nin jeopolitik çıkarlarını yeniden değerlendirme sürecinde birçok dosyada Türkiye faktörünü görmemesi mümkün değil. Avrupa, NATO, Afrika, Akdeniz, Orta Doğu, Rusya, Kafkaslar, Hazar, Körfez ve hatta Çin dosyasında. Türkiye, Obama'nın başkanlığı devrettiği zamandaki yerinde de değil artık. Birçok krizde etkin rol alan ve Batı İttifakı için değerli bir müttefik. Yeni angajman bu gerçekliğe göre oluşturulmalı. Burhanettin Duran.